Kornayı deneyelim mi? Altta. Güzel. Güzel kornası var. Şu altta ya korna işte. Evet. Zaten pek fazla hız yapmıyor ki. İşine geldiği gibi gidiyor, işine gelmediği gibi gitmiyor işte. Ya hakikaten bir acayip şey, anlamadım ki ben de bunu ya. Zaten şu anda bu çekimi iPhone 15 Pro ile yapıyorum. iPhone 15 Pro çekimi şu an bu. Yani bu ibre 30'u gördü. En fazla 30 kilometre hız yaptım yani. Ben bunu diyorum size. Arkadaşlar dışarı hem soğuk hem sıcak. Hem donduruyor hem yakıyor. Abi. Vay vay vay, helal olsun vallahi. Vallahi bir daha basıyor. Bir daha basıyor. Zaten şu an görmüş olduğunuz bu şekilde bu derecede.
iPhone 15 Pro çekimi bu. Ya Samsung'lar genelde geniş açılı bir telefonda, ön kameraları falan da. Videoda öyle. 123 derece çekiyor Samsung'lar. Bu iPhone öyle pek çekmiyor. Arka kamerası 120 derece çekiyor. Sona geldik zaten. Ya finish burada işte. Yani daha da ileri gidemeyiz. Ne yapayım, değil mi? Hani elimden ne gelsin benim. Arkadaşlar 6 dakika sonra götünü açtı insanın koltuk. Bazıları rahat koltuk yaptırıyor, yumuşak büyük falan. Ben de zaten gerek duymadım pek buna. İşte bizim Polatlı'nın sonu. Yani buna Üçpınar diye geçiyor. Ya ben ne dedim? Hani biraz ya spor amaçlı zaten 2 gündür yapıyorum ben bunu. iPhone 15 Pro geniş açılı 120 derece. Samsung'lar 123 derece çekiyor. Bu da böyle bir telefon. Ne yapacaksın işte, yapacak bir şey yok. Beton yol daha iyi ya. Lastiklerin havası biraz daha iyi olsaydı yani hem çok yakmazdı hem de rahat kayardı. Ya arabadan pay biçim mesela. Arabanın lastiği havası olursa mı daha iyi gider yoksa havası olmazsa mı daha iyi gider? Ya esasında havasının iyi olması yakıt tasarrufu anlamından da iyi. Yani ben de bunu diyeyim size. Ya yine kendimi riske atıyorum ben. Bir elimde bisiklet, bir elimde telefon. Hakikaten yani zor. Yani gerçekten kolay bir şey değil. Adamın gözü acıyor ya zaten. <laughs> Bir atasözü var zaten, zor yola kolay insanlarla çıkılmaz diye. Ben de zor yola kolay insanlarla çıkmıyorum yani. Ah. Ay. Sanki Sırat Köprüsü'nü çıkıyorum ha. Tövbe estağfurullah ya. Hakikaten. Doğru diyorum ben. Radara yakalandınız baba. Hayırlı olsun. Tamam, devam ediyorum ben. Arkadaşlar çubuğumuzdan bayağı gitmiş. 16 tane çubuk vardı. Şimdi sayalım kaç tane kalmış. 16 diş çubuktan 13 tane kalmış geriye. 16 tane vardı, 13 çubuk yanıyor şu an. Arkadaşlar olmazsa akşam bunu fullerim ya, hiç sorun değil. Yani çok da bir şey yemiyorum o kadar eziyete dayanmaya rağmen. Ya 2 gündür çünkü bisikletin canı çıktı. Hakikaten. İlk aldığım gün ben 3-4 kilometre falan yaptım yani. 3-4 kilometre yol gitmiştim ilk gün. Sakin geçerim ben. Sıkıntı yapma. <clears throat> Ben Kemal geliyorum değil. Ben Burak geliyorum. Şey özelliği yok mu ya bu bisikletlerde? Hani neydi? Tesla'larda, elektrikli arabalarda oluyor ya. Mesela şarjınız 70, yokuş aşağı inince jenerasyon yaparak 72-73 şarjınız oluyor. 2-3 diş ekliyor. Ya bisikletlerde bu yok mu acaba? Olsaydı iyiydi, biliyorsunuz mu? Adam Tesla ile video çekiyor. Şarjım 70 diyor. Bayır aşağı iniyor, rejenerasyon yapıyor. Yani 2-3 diş şarja ekliyor. Yani şarjı 72-73 falan oluyor. Esasında bunda da olsa iyi yani, fena fikir değil.
Ben şu geçten aşağı ineceğim şimdi. Hani kestirmeden gir, siktirmeden gir. Ya da siktirmeden gir, kestirmeden git diye mesela öyle bir şey var. Kestirmeden giriyor, siktirmeden gidiyor. Ya da siktirmeden giriyor, kestirmeden gidiyor. Böyle bir şey diyeyim geçtim işte böyle. Boş laf, boş söz aga, boş ver. Kimse takmayın hayatta. Böyle. Her tarafta rakı şişesi, maden su şişesi kırmışlar, camlarını atmışlar kenarlara. Yani toprakta da olsun, halı yolda da olsun. Ya bizim milletimiz var ya, ya Avrupa'da böyle değil. Kesinlikle Avrupa böyle değildir ya. Maden suyu şişesi var, rakı şişesi kırmışlar. Halı yolda gidiyorum, orada var. Betonda gidiyorum, betonda var. Ya Avrupa ülkeleri kesinlikle yani sanmıyorum. Hani bizim burada bisiklet yolu koşu yolunda var sadece. Bisiklet yolu istiyorsanız burada koşu yoluna çıkın. Yani Avrupa'da çoğu Avrupa ülkelerinde koşu yol demiyorum. Yani normal yollarda da bisiklet yolu var. Normal yollarda bisiklet yolu var. Gavurlar böyle aga, adamları gavur deriz ama bizimkiler daha gavur. Yani bizim millet onlardan daha gavur. Hakikaten. Yani doğruyu söylüyorum. Ben burada. 2 günde 26 kilometre yol yapmışım. Vay be. Vites 5'te mi duruyor şu an? Elektrikli motorun vitesi o 5'te.